İsmail, Antakya'da vegan olmak çok zor bir şey. Hani bir insan veganlığı niye tercih eder?
Evet,
Ya da sen niye vegan oldun?
evet. İşte öncelikle Antakya'da vegan olmak zor dediğin kavram aslında çok daha kişisel bir şey ve bakış açısıyla alakalı, nereden baktığınla alakalı. İlk önce senin zor dediğin alanlara yönelmen gerekir. Örneğin bunun beslenmesi mi zor? Alternatif bulabildiğin yemekler mi zor? Yoksa hayvan sömürüsüne karşı koyabilmek mi zor? Yoksa bunun savunusunu yapabilmek mi zor? İlk önce bana bunu belirtmen gerekir. Eğer sen Antakya'da vegan olmak zordur yemekler açısından diyorsan, vegan olan bir sürü yemek var Antakya'da bildiğim kadarıyla. Türkiye'de de aynı şekilde bir sürü vegan yemek var. Vegan olmayan yemeklerin de alternatifini zaten yapabiliyoruz bu şekilde.
Ben şeyi merak ediyorum. Hani veganlığın bir sürü türü var. Hani vegan olmanın daha doğrusu birçok şey var. Kimisi dini temeller, kimisi etik, kimisi ahlaki ya da sosyal medyanın da günümüzde çok arttığı bir kullanımının arttığı bir dönemde özenti olarak değerlendiriliyor.
Hı hı.
Bunun ya şu veganlık tam olarak şöyledir, beslenme tarzı şudur, doğrusu budur diyebileceğimiz bir şey var mı?
Hı hı. Hı hı.
Tanımı var mı?
Şöyle, veganlık türü diye bir şey aslında yok. Çünkü veganlık sadece bir türdür, bir duruştur. Sadece insanların vegan olmaya başlama amaçları birbirinden farklı olabilir. Bazı insanlar etik sebeplerden vegan olmayı tercih edebilir. Bazı insanlar sağlık sebeplerinden kaynaklı olarak vegan olmak isteyebilir. Bazı insanlar da bu oluşan endüstriyel hayvancılık sistemine karşı olduğu için vegan olmak isteyebilir. Bunun doğrusuna gelecek olursak da en basit temelinde yatan felsefe tamamen etik bir duruştur. Yani benim dünyadaki varlığımın, yaşamamın, yemek yememin, hayatımı devam ettirmemin sonucunda bir hayvan öldürülmesin, katledilmesin, sömürülmesin, hapsedilmesindir. Aslında veganlık felsefesi tamamen bunun üzerine kurulu. Sömürüden ayrı bir şekilde ben hayatımı devam ettirebiliyorsam ve bu şekilde devam edebilirim anlamına gelir.
Ya benim veganlığa karşı çıktığım aslında birkaç konu var.
Hı hı.
Bir tanesi beslenme, vegan beslenme maliyetinin yüksek olması. Bu birincisi.
Hı hı.
İkincisi veganlığı biraz araştırdığımızda yeterli ve dengeli beslenme söz konusu. Bunlar olmadığında ciddi sağlık sorunları var.
Hı hı.
Yani muhtemelen sosyal medyada önüne denk gelmiştir. Bebeği elinden alınan aileler var. Çocuğun yeterince beslenmediğinden dolayı. Yani çocukta zeka geriliği, vücudunda yeterli gelişim sağlayamama, bundan dolayı bir sürü şey insan var.
Evet. Hı hı.
Hayvansal gıdalardan daha basit yollarla elde edebileceğimiz vitaminleri niye daha zora koşuyoruz? En çok karşılaştığım sosyal medyada önüme düşen bir şey vardı. Ben Garibime gitti. Algılayamadığım kısım şu. Ete en çok benzeyen vegan et.
Birkaç soru içeriyor cümlem.
Doğru.
En sonundan kaynaklı olarak bir cevap vereyim. Neden madem veganız ve bitkisel beslenmeye çalışıyoruz, peki neden hayvansal ürünlere benzetmeye çalışıyoruz yiyeceklerimizi? Bu da tamamen kültürle alakalı bir şey. Biz doğduğumuz andan itibaren hayvansal besinlerle aslında yetiştiriliyoruz ve damak tadımız, vücudumuz bu lezzete, bu tada alışkın. Biz vegan olduğumuzda da evet tamam biz bu tatları seviyoruz ama bu tatların sömürüsüz bir türünü yapabilir miyiz? Birini öldürmeden de biz bu lezzetlere ulaşabilir miyiz? Yani ben yemek yediğimde bir canlıyı öldürmeden de yemek yiyebilir miyim? Hayatımı devam ettirebilir miyim? Bünyesinde ayrılıyor. Bu noktada bir yemeğin tadını başka bir yemeğe benzetmekte ben mesela hiçbir sorun görmüyorum açıkçası. Yani birinin sonuçları çok daha ağır olurken birinin sonuçları çok daha aslında hafif.
Şey diyebilir miyiz buna, hani kötünün iyisini seçmek benzeri bir şey olmaz mı bu?
Bu şekilde bakmak lazım. Diyemeyiz çünkü şimdi şöyle bir şey var. Sen hayvansal ürün tükettiğinde hayvansal ürünü yiyebilmen için bir canlı katlediliyor. Ya da bir canlı tecavüze uğruyor ya da bir canlı hapsediliyor. Şimdi böyle bir sonuçları var ve böyle bir sebebi var. O sırf o yemeği yiyebilmen için. Ama şimdi vegan ürüne baktığımızda örneğin benim bezelye proteininden ya da bir kuru fasulye pilav yiyebilmem için herhangi bir hayvan zarar görmemiş oluyor. Ya da herhangi bir bunun olumsuz bir arka planı olmuyor. Hem çevre açısından hem de canlılar açısından. Bu sebeple sebep olduğu nedenlere bakmak lazım. Benim neden vegan olduğum, neden vegan bir hayat sürmeye çalıştığım aslında insanlar az çok anlayabilir. Bunun sonucunda aslında benim bir amacım, bir felsefi duruşum var, bir etik duruşum var ve belli sonuçların olmamasını istiyorum. Peki sen neden yediğin yemeğin önüne gelebilmesi için bir hayvanın öldürülmesine göz yumuyorsun? Neden bir hayvanın tecavüz edilmesine göz yumuyorsun? Sadece bunun cevabını merak ediyorum.
Şimdi şöyle, hani hayvan istismarı konusunda maalesef şey var, münferit olaylar var o konuda. Günümüz endüstrisinde şu var. O hayvanların zaten yetiştirilme amacı insanlar tarafından tüketilmesi. Yani o hayvanları tüketebilmemiz için yetiştiriyorlar. Hayvanların kesimi konusunda aslında belli bir prosedür var ama uyulmuyor. Bu tam olarak söylediğiniz ve karşı çıktığınız etik konusunda karşı çıktığınız nokta tam olarak o. Hayvana acı çektirerek ya da işkence edilerek ya da başka şeyler yapılarak katledilmesi.
Tek nokta o değil.
Şöyle hani dediğin kısımlar evet kısmen haklı olabilirsin ama demin cümle arasında söylediğim bir şey vardı aslında. Kültürle alakalı bir şey. Bizim coğrafyamızda hayvansal gıdanın olmadığı benim bildiğim çok az yemek var. Ki kaldı ki vücudumuzun ihtiyacı olan proteinlerin ya da vitaminleri daha kolay bir şekilde elde edebiliyoruz.
Hı hı. Tamam. Şuna tekrardan bir geri cevap vermek isterim. Sağlıkla ilgili boyutlarda birçok işte akademik çalışma var. Şimdi insanlar belki tek tek okumak zorunda değiller tabii ki bu akademik çalışmaları ama güvenilir doktorlar var. Örneğin Suat Erus, Murat Kınıkoğlu. İşte bu insanların YouTube videolarına eğer bakarlarsa size delillerle aslında hayvansal ürünlerin çok da sağlıklı olmadığını, birçok hastalığı tetiklediğini, bunlardan biri diyabet ve kanserle olan ilişkisi ve psikolojiyle olan ilişkisi. Bunları size temellendirerek ve kaynak göstererek size zaten aktaracaklar. Şimdi benim sağlıkla ilgili ve işte proteinlerle ilgili net bir şey söylemem çok doğru olmaz. Çünkü bu benim alanım değil. Ama temel şeyleri söyleyebilirim. Bu da insanların en çok yanlış algıladığı şey örneğin protein durumu işte ya da işte B12 durumu. Aslında hayvanlar da bunları kendileri vücutlarında üretilmiyor bu proteinler ve besin ve mineraller. Onlar da aslında topraktan ve bitkilerden alıyor. B12 aynı şekilde, protein aynı şekilde. Yani biz de bitkilerden aynı şekilde olduğu gibi proteinimizi ve gerekli mineralleri alabiliriz. Ya bu çok da zor bir şey değil. Hayvanlar diyorsun ki bizim yememiz için veya bizim kullanmamız için üretiliyor ve yetiştiriliyor. Bu aslında bizim tamamen anlamlandırmamızla alakalı bir durum. Hayvanlar da aslında bizim için var değiller. Onlar da işte aileleri olan, işte nefes alan, acı çeken, yemek yiyen, işte hisseden canlılar. Aslında bizim için var değiller, kendileri için varlar.
Hayvan yetiştiriciliği sadece insanlar tüketebilsin diye yapıldı.
Hı hı. Tamam şimdi Yusuf'cum verdiğin cevapları anlıyorum. Kültürel birikimini anlıyorum ve bu sebeple karşı çıkamamanı, belki de farklı bir alternatif görememeni de çok iyi anlıyorum.
Tamam. Evet.
Ama şu an günümüzde aslında bu farkındalığı kendimizde yaratabiliriz. Yediğimiz yemeğin nereden geldiğini görebiliriz.
Şöyle.
Örneğin tabağındaki şu an sana lezzetli görünen yemekler var.
Evet. Evet.
Örnek veriyorum ki ama aslında bunun bir yemek olmadığını düşünmen lazım en başta. Şimdi ceset nedir? Bana ilk önce onu bir tanımlar mısın?
Ölü bir beden.
Ölü bir bedendir. Peki senin şu an tabağında ölü bir bedenin parçası yok mu?
Orada da yok.
Neden yok? Şimdi öldürülmüş bir hayvanın parçası alıp pişirilmiş ve önüne konulmuş ve sen bunu yemek olarak nitelendiriyorsun bana.
Şu an şöyle. Şimdi tam olarak demin de şöyle bir şey söyledim. Tamamen kültürel olarak öğrendiğimiz bir şey aslında. Karşında gördüğün eti ya da etten yapılan yemeği ölü bir hayvan olarak değerlendirirsen kısmen haklı olabilirsin ama işte Antakya'da yaşayıp vegan olmak cidden çok zor.
Hı.
Yani hem bu farklı kültürlerin, farklı inanç sistemlerinden gelen insanların yemekleri var ve hemen hemen hepsinde hayvansal gıda var.
Hı hı.
Bunun en başında et var. Yani şu an Antakya sokaklarını dolaşsak Et ürünü olmayan hiçbir dükkan yok. Şimdi ben bunları görüp, bu lezzetleri bilip nasıl vegan olabilirim ya da nasıl bunları göz ardı edebilirim? Çünkü şöyle bir şey var. Tam genetik kodlanmış bir şey var. Yıllardan gelen bir şey var. Hani arkadaş kaytaz böreği yenmez mi? Çok az insan şey der, yenmez. Yani muhtemelen bir elin parmak sayısını geçmez ya da diğer yapılanlar. Ama şöyle bir şey var, ona ölü hayvan diye bakmıyorum ben. Benim adlandırmam siz vegan olanlardan daha farklı. Ben buna hani ceset olarak ya da ölü bir hayvan olarak bakmıyorum. İşlenmiş, yemek istediğim bir şey olarak bakıyorum.
Tamam, temel sorum da burası zaten. O şekilde bakmamak.
Senle aynı pencereden bakamıyorum bu konuda. Hani o yüzden birimiz veganız, birimiz anti veganız. Hani tamamen bakış açımızda, tamamen bizim değerlendirmemizde. Hani sen ölü bir hayvan olarak bakıyorsun, bense lezzetli bir yemek olarak bakıyorum.
Evet, bir bakış açısı değil ama benimki bir gerçek.
Tam şu. Hı?
Bir de kültürel şey diyorsun.
Şöyle, şöyle diyeyim.
Kültürel kodlar sabit değildir.
Senin gerçek olarak gördüğün şey benim de gerçek olarak, sadece adlandırmamız değişiyor. Veganlık eşittir elit hastalığı.
Hı hı. Diyorsun. İddia ediyorsun.
Demiyorum, görüntü o. Yani en azından görebildiğim kadarıyla o. Çünkü vegan olabilmek için bir şey lazım. Belli bir ekonomik seviyenin olması gerekiyor.
Tamam, neye dayanarak bunu söylüyorsun mesela? Örneğin her zaman zaten sen market alışverişine gittiğinde mercimek, nohut, pirinç, işte bakliyatlar, sebzeler, bir pazara gittiğinde sen şimdi şu anki ekonomik şartlarda bile 200 TL'ye bir sürü sebze alabilirsin.
Vegan ürünlerin,
Ama 200 TL'ye sen et alamayacaksın.
ama şöyle bir şey var. İhtiyacımız olan bütün besinleri, vitaminleri o sebzelerden çıkarabilecek miyiz?
Evet. Hem de çok daha fazlasını ve sağlıklı versiyonuyla.
İşte
Örneğin sen sebzelerden aldığın o besinler neticesinde vücudun ekstradan zorlanmayacak. Lif de alacaksın, besinleri de alacaksın ve vücudun artık daha sağlıklı işlemeye başlayacak. Ama daha fazla para verip bir katliam ürünü olan bir yemeği, yemek gördüğün şeyi aldığında vücudun
karşı çıktığımız kısım tam olarak bu. Aslında şöyle bir şey var. Katliam olarak görmek. Bu katliam değil.
nasıl değil?
Değil. Çünkü sürekli bir şey var.
Şimdi Çin'de ve Tayland'da şu an işte köpek festivali yapılıyor. Şimdi köpekler şimdi derileri soyuluyor, öldürülüyorlar ve Türkiye'de bu bayağı gündem. İşte hayvanlar orada öldürülüyor. Şimdi hayvanseverler ayağa kalkıyor bunun için. Şimdi karşı mısın köpeklerin bu şekilde öldürülmesine?
Tamam. Şimdi şöyle bir şey var.
Yoksa onların kültürüdür, öldürmeye devam etsinler mi dersin?
Biz şöyle bir şey var. Ne kadar karşı çıkarsak çıkalım, yapmak isteyen bir şekilde yapacak. Sıkıntı orada.
Yapamaz.
Şimdi şöyle bir şey var. Veganlığı ülkede yasal bir hale getirdiğimizi, zorunlu hale getirdiğimizi düşünelim. Veganlığı. Et yemek isteyenler bunu daha farklı yöntemlerle yapacak.
Bitkisel et yesin. Bitkisel yemek yesin.
İşte bitkisel olmayacak. Orada herhalde şey var, bu evrimin getirdiği türcülük söylemi var. Biz besin zincirinin en üstündeyiz. Bir şey yasaksa daha caziptir.
Hı hı.
Bu sefer oradan başlayacaklar.
Şimdi ilk önce ilk soruya döneyim. Veganlık sosyete üründür. Buna kesinlikle elit hastalığıdır diyorsun.
Elit hastalığı.
Buna hiçbir şekilde katılmıyorum. Hiçbir vegan kendi konfor alanını bırakıp, lezzetli dediğin yemekleri bırakıp, hayvanat bahçelerine gitmeyi bırakıp, hayır ben daha zor bir hayatı tercih ediyorum. Markete gittiğimde ürün bulmamayı tercih ediyorum. Dışarı gittiğimde ben yemek bulamamayı tercih ediyorum demez. Çünkü böyle bir şeyle karşı karşıyayız. Çünkü yaygın değil ve insanlar çok da hoş bakmayan bir kitle de var. Hiç kimse konfor alanını terk edip hayır ben sömürüye karşı geliyorum demez. Bunun bir sonucu olmalı. Bu şekilde bu sosyete ürünü olmadığını anlayabilirsin ki ete baktığında kültürden bahsediyorsun her zaman.
Evet.
Türk kültüründe her zaman misafire hep et yemekleri ikram edilir. Çünkü kültürde bu vardı ve daha pahalı diye o ikram edilir. Daha pahalı diye nohut ikram edilmiyor. Demek ki burada da asıl sosyete ürünü olan şey aslında eti ikram etmektir, et yemektir. Belki de bitkiler o kadar sosyete ürünü değildir. Yani tam tersi bu durum da olabilir. Ya bunu göz önünde bulundurman gerekiyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Hani bizim kültürümüzde et var. Yani kimse aksini pek iddia edemez. Yani et var. Hani
Senin kültürün nedir? Şimdi bunu da sorgulaman lazım. Şimdi tek bir kültür yoktur. Kültürler birçok medeniyetlerden, insanlardan, gruplardan, dinlerden, dillerden etkilenir ve ortak bir yapı oluşturur.
tamam.
Şimdi geçmişe baktığımızda kadınların başlık parasıyla verilmesi de kültürün bir parçasıydı. Kız isteme merasimleri aynı şekilde verdim kelimesiyle birlikte verilen adeta bir vazo gibi, bu da kültürün bir parçasıydı. Bir şeyin, bir durumun veya bir olayın kültürün parçası olması o durumun iyi ve doğru olduğuna, insanlar için düzgün olduğu anlamına gelmez. Eğer kültür içerisinde de bir durum başka bir canlıya zarar veriyorsa, yaşam hakkına engel oluyorsa orada bir dur demek gerekiyordur.
Veganlığı hep et üzerinden yaptık.
Evet.
Hani hep bir et eleştirisi ya da onun karşı çıkması.
Hı hı. Hı hı.
Bildiğim kadarıyla veganlar hayvansal herhangi bir gıda tüketmiyorlar.
Evet.
Şimdi hani tamam, hayvanın etini yemedik.
Evet.
Peki hayvandan elde ettiğimiz süt, peynir ya da yumurta, bunları niye tüketmeyeceğiz?
Hı hı. Tamam. Çünkü et, süt, yumurta dediğin şeylerin nereden geldiğini biliyorum. Örneğin bunlardan birine bakacak olursak süt. Önünde ayran var anladığım kadarıyla. Basit bir içecek olarak görebilirsin ama bunun temeline gittiğinde ayran işte temeli süt, sütün geldiği nokta inek. İneğin süt verebilmesi için hiç ineğin nasıl döllendiğini gördün mü bilmiyorum. Birisi gelir koluna bir şey geçirir. Elinde bir sperm vardır, döl ve vesaire işte hormonlarla birlikte bunu ineğin vajinasına sokar. Yani tırnak içerisinde aslında bu bir tecavüzdür. Çünkü doğal yapısı içerisinde çiftleşmiyor hayvanlar. İşte insanlar ona çeşitli araçlarla tecavüz eder ve doğurması sağlanır. Bu süreçte de çok fazla hormon verilir. Çünkü işte daha kilolu olsun, daha iyi süt verebilsin diye. Doğurduktan sonra yavrusuyla zaman geçirilmesine müsaade edilmez hayvanın. Çünkü o yavrusu da inek için değildir. Yavrusu da insanlar içindir. Ayrılır. Sütünü insanlar el koyar.
Ve yine anneliğini yaşamasına müsaade edilmeden tekrardan ilaçlar verilir ve tekrardan o dölleme işlemi tırnak içerisinde tecavüz gerçekleşecek, tekrardan hamile bırakılır. Çünkü insanlara hizmet etmek zorundadır.
Aynı süreç yumurta için de geçerli mi? Yumurtalar için.
Şimdi tavuklar insanlara hizmet etmek için geçmişten bugüne ayarlandığını ve laboratuvar ortamında değiştirildiğini herkes bilir zaten. Çok meşhur bir fotoğraf vardır. 50 sene önce tavuk işte 750 gramla 1 kilo arasında değişirken şu anki tavuk işte 4 kilo arasında. Çünkü insana hizmet etmesi için çok fazla ilaç verilmiştir ve daha dolgun hale getirilmiştir ve ilaç verilmiştir. Örneğin antibiyotik sektöründeki antibiyotiklerin %90'ı tavuklarda kullanılır ya da hayvancılıkta kullanılır. Ve ilk defa geçmişte görülmezken şu an tavuklarda işte kemik sorunları ve kalp krizi sorunları görülmeye başlanıyor. Yani burada da biz kendimize hizmet etsin diye tavuklara hapis ettiğimiz için bu noktada karşı çıkıyoruz yumurtaya da.
Allah'tan montaj var da. Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim son olarak. Aslında iki tane cümlem var son olarak. Bir tanesi, ben bu videoyu çekerken daha böyle hararetli bir tartışma olabileceğini düşünüyordum da hiç öyle olmadı ama şöyle bir şey var. Tamamen kültürel birikimlerden kaynaklı tepside eti, kağıtta eti ya da hirisi ya da kaytaz böreğini nasıl bırakıp vegan oluyor?
Hı hı. Hı hı. Evet. Ve çok iyi anlıyorum. Herkes öyle bakıyor. Bu konu gündeme gelene kadar zaten hiç kimse vegan yemekler nedir diye düşünmez. Çünkü aslında yediği yemek vegan bile olsa, bitkisel bile olsa vegan kelimesi geçtiğinde farklı bir yemekmiş gibi düşünür. Ben Antakya'ya gelirken de birçok arkadaşım beni işte uyarmış. Sen vegansın, orada şimdi aç kalacaksın, ne yiyeceksin? İşte buradaki arkadaşlarım da Antakyalı olanlar bile of ne yiyeceksin şimdi aç kalacaksın diye endişeleniyorlardı. Ama gelip gördüğümde ise yani birçok ürünün bitkisel yemeğin önümde olduğunu gördüm ve işte geldiğimden beri ben aç kalmıyorum ve sürekli yeni bir şeyler var ve çok da lezzetli. Ve sen eğer olur musun bilmiyorum ileride ya da bitkisel ürünle beslenir misin bilmiyorum. Hiçbir şeyden aslında vazgeçmek zorunda değilsin. Bunu göz önünde bulundurman lazım. Örneğin sen biberli ekmek mi seviyorsun? Bunun işte vegan versiyonu yapıp aslında yemeye devam edebilirsin. Ya da kebap mı yiyorsun? Ya bunun bir şekilde benzerini yapıp yiyebilirsin. En azından bunun sonucunda vicdanın daha rahat olacak.
Yani
Bunu göz önünde bulundur.
şöyle hani şu güzelim yemekleri yerken vicdan azabı çektiğimi söyleyemem. Yani ben bunları gördüğümde evet kısmen şey var belki. Vegan yemekleri vardır Hatay'da ya da Antakya'da ama ağırlıklı olarak hayvansal gıdalar, hayvan ürünleri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben bunlardan vazgeçip nasıl bunlara benzeyen bir şeyler yiyebilirim?
Yani bir 5 dakika Google'a yazman, örneğin işte vegan kebap nasıl yapılır, işte nohuttan köfte nasıl yapılır diye bir 5 dakikanı ayırman aslında bunun için alternatif bir şey pişirmen için çok yeterli bir durum aslında.
Şimdi orijinali varken yan sanayisine nasıl bakabilirim?
Şimdi orijinali var. Niye ona benzetmeye çalışayım? Şimdi tam olarak durduğum nokta bu. Hani orijinali var, tepside et var. Niye tepside ete benzer başka bir şeyden başka bir şey yaratmayı deneyeyim? İşte takıldığım kısım orası.
Çünkü aslında videonun başından beri söylediğim bir şey, geliş yeri çok çok farklı. Birinin o sofraya gelebilmesi için birinin öldürülmesi ve acı çekmesi gerekiyor. Vegan bitkisel ürüne geçersen de tamamen acısız, masum bir şekilde sadece kendi açlığını giderebilirsin ve beslenmeni de bu şekilde düzenleyebilirsin.
İsmail, bu tartışma bitmez.
Bitmez.
Muhtemelen birimiz veganlığı bırakmayacak, birimiz anti veganlıktan devam edecek.
Evet.
O yüzden seni tanıdığıma çok sevindim.
Ben de çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Umarım bir gün ortak bir sofrada buluşuruz.
<laughs> Evet, acısız sofralarda buluşmak dileğiyle diyorum. Bir de bir şey eklemek istiyorum. Şimdi videonun başından beri biz tamamen beslenme üzerine konuştuk ve veganların ne yemediği, neden yemediği üzerine konuştuk. Halbuki veganlık bununla sınırlı değil aslında. Beslenmeyle hiç alakalı değil. Beslenme sadece bunun ifade ediliş biçimlerinden bir tanesi. Veganlık, vegan etik kitabında bahsedildiği gibi dünyaya şefkatle bakabilmektir aslında. Her türlü sömürüye karşı olabilmektir. Evet, ben hayvan kaynaklı ürünleri tüketmiyorum ama aynı zamanda hayvan bahçelerine gitmiyorum. Hayvan sömürüsü sonucu elde edilmiş kıyafetleri giymiyorum veya hayvan deneyleri yapılmış ürünleri kullanmıyorum. Çünkü bunları elde edebilmek için birçok canlı zarar görmüş, acı çekmiş. Ben bunları reddediyorum aslında. Ya bunu göz önünde bulundurmak lazım. Veganlık bir beslenme biçimi değildir. Bahsedilen tamamen bitkisel beslenmedir. Veganlık ise felsefi bir duruştur. Bunu belirtmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Şimdi gözüktüğü gibi soframız ortak ve ortak gözüküyor. Sadece şöyle bir fark var. Ben onun alanına giremezken benim yediklerimi ben sevgiyle sana sunabilirim. Sadece ben sevgiyle karşılığını alamam. <laughs> Afiyet olsun.
Soframız ortak, sınırlarımız belli.
Öyle olsun.